Hocalara geldik. Soru çözümüne hoş geldiniz. Hocam geldik bu sefer diyorsunuz. Rüzgarlar, buzullar, dalgalar, akıntılar ve karstik şekillerle ilgili soru çözelim arkadaşlar. Dilerseniz soru çözümümüze başlasın diyoruz. Dünya üzerinde rüzgarların şekillenici etkisinin en fazla olduğu yer çöllerdir. Bakın rüzgarlar nereleri aşındırır? Bitki örtüsünün cılız olduğu yerleri aşındırır. Yani çöller, kuru topraklar, bitki örtüsü cılız olacak. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen yerlerden hangisinde doğrudan rüzgarların oluşturduğu yer şekillerine daha fazla rastlanır? O zaman bana çöl bul diyor bana. Çöl, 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 çöl. Geldim deniz kenarı burası. Kap bölgesi, Akdeniz iklimi. Aman Sibirya'nın çevresi. Yine Akdeniz iklimi. Bakın burası dünyanın en büyük çölleri arasında hangisi? Sahra çölü. Burada bitki örtüsü cılız. Topraklar kuru mu? Kuru. Taneli mi? Taneli. Yağmur yok. Burası büyük bir çöl. Onun için burada rüzgar aşındırma şekilleri çok fazla. Kumullar fazla arkadaşlarım burada. Barkanlar. Burada yer şekilleri yaygın dedik. Cevabımız nedir? Ceyhan. Yukarıda gösterilen yer şeklinin bulunduğu bir bölge için aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez denilmiş? Denilmiş. Bu nedir hocam? Bunun adı nedir? Bunun adı mantarkaya. Ya da bunun adı nedir? Şeytan masası. Allah. Hocam mantarkaya. Hocam aşağılar biraz aşınmış değil mi? Tamam. Yukarılar fazla aşınmamış. Demek ki aşağılar biraz daha yumuşak. Yukarılar kısmen daha sert. Çünkü yumuşak ki çok aşınmış. Bir de küçük, burada iri malzemeler çarpmış. Hani iri malzemeler yer çekiminden dolayı aşağıda olur. Yukarıda ince malzemeler çarpmış. Çok aşındıramamış. Yukarıda gösterilen yer şeklinin bulunduğu bir bölge için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz, söylenemez? En etkili dış kuvvet rüzgarlardır. Doğru mu? Doğru. Bitki örtüsü cılızdır. Çöl zaten. Doğru. Fiziksel çözünme şiddetlidir. Çöllerde gündüz çok sıcak, gece çok soğuk. O zaman sıcaklık farkları fazla. Sıcaklık farkları fazla olduğu için gece soğuk, gündüz sıcak. Gündüz sıcak, gece soğuk. Taşlar ne olur? Çatlar. Bunun adı ne? Fiziksel çözülme. Ya da adı ne? Mekanik çözülme. Doğru mu? Doğru. Topraklar verimsizdir. Çöl topraklarında verim çok çok az. Çünkü humus oranı, organik madde oranı çok çok zayıf. Kışın araziyi akarsular şekillendirir. Yani bu adam diyor ki yazın kurak ama kışın öyle akarsularımız var ki görsen korkarsın. Öyle diyor. <laughs> Öyle bir şey yok. Burada yazda kışta aslında ne var? Rüzgarlar etkilidir gençler. Cevap nedir? Edirne.
Bir buzul sorusu. Takke zirve buzulunun tanımını yapmış. Takke zirve, dağlarda kalıcı kar sınırının üzerindeki kısımları bir külah şeklinde kaplayan buzullardır. Yani mesela şöyle bir dağ düşünün. Tamam. Bu dağın üst kısmı böyle bir şapka gibi, şapka gibi dağın üst kısmı böyle kalmış. Böyle şapka gibi buzullar var. Mesela Türkiye'de de Anadolu'da da ya da orta kuşakta da genelde dağların zirvelerinde olur. Çünkü çok soğuk bir bölge değil orta kuşak. Olsa da dağların zirvelerinde, onun için takke demişler. Hani takke takarız ya, takke, takke. Onun için takke buzulu denir. Buna göre bu tip buzullar yukarıdaki haritada işaretli alanların hangisinde deniz seviyesine daha yakındır? Bakın deniz seviyesine yakın diyorsa, yani buzullar zirvede değil, iyice bu takkeyi daha da büyüttüm. Takke iyice aşağı inecek. Yani hava nasıl? Hava soğuk olacak, daha soğuk. Oo, deniz seviyesine yakın olacak, daha soğuk. O zaman kutuplara yakın bir yer ara. Ekvator çevresi. Aman Allah'ım, geldim orta kuşaklar. Aha, Alaska'yı yakaladım. İşte burada hava soğuk olduğu için buzullar aşağılara inmiştir, soğumuştur. Cevabımız nedir? Ankara. Yukarıdakilerden hangileri buzulların aşındırması sonucu oluşmuştur? Buzul aşındırmasını soruyor bize. Şahit kaya dediğimiz şöyle etrafa aşınıp geniş sert rüzgarlarla şöyle aşınan şöyle şahit kayalar, tanık tepe, şahit kaya diyoruz. Bu rüzgar aşındırmasıyla oluşan peri bacası değildir ama benzer. Şapkası yoktur. Böyle kayalık alanlar rüzgarla çarpıp aşındırmıştır. Rüzgar dedik. Mantar kayada az önce söylediğimiz gibi şöyle arkadaşlar, şöyle hatırlayın değil mi? Şeytan masası, mantar kaya. Bu da rüzgar, rüzgar, rüzgar. Sirk neydi? Dağların üzerinde arkadaşlar buzullar erir. Buzullar eriyince değerli arkadaşlar, buzullar eriyince bakın burada böyle küçük küçük göller oluşur. Biz bu göllere buzul eriyince biz bu göllere sirk gölleri diyoruz. Dünyada Sibirya'da, İskandinavya'da, Kanada'da, Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesinde bizde de yükseltinin fazla olmasından dolayı sirk gölleri fazla diyoruz. Onun için ben bunu aldım mı? Aldım. Hocam hörgüç kaya nedir? Hörgüç kaya şu. Bir dağın yamacında mesela şöyle bir arazi düşün. Buzullar aşağı doğru geldi, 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 geldi. Buzullar aşağı doğru aşındırdı. Aşındırınca şurada geldi, altta bir kayayı çıkardı mesela. Çıkardı, devam etti. Bakın şurada bir kaya vardı. Daha önceden üzeri toprakla kapalıydı. Sonra burası buzullar tarafından aşınınca Bu taşı ana kayayı çıkardı. Çünkü toprak sürüklenince ana kaya dışarı çıktı. Bir devenin hörgücüne benzetildi. Böyle cilalandı burası, böyle buzlar çarpa çarpa, buzlar çarpa çarpa burayı böyle hörgüce benzetti. Biz buna hörgüç kaya diyoruz. Hörgüç kaya. Bu da buzulların oluşturduğu bir şekildir sevgili gençler. Onun için cevabımız nedir? 3 ve 4 olacak cevap. Edirne olsun. Bir bölgede karstik arazilerin oluşabilmesi için şartlardan hangileri gereklidir? Karstik arazi nedir? Eriyebilen topraklar. Yani karstik topraklar. Kimyasal tortul, eriyebilen topraklar. Doğru mu? Var mıdır? Vardır. Sıcaklık ve yağış fazla olursa daha çabuk erir. Mesela soğuk bir bardağa, soğuk su olan bir bardağa şekeri attığınızda erimez. Zor erir. Ama sıcak çaya attığınızda hemen erir. Yani sıcaklık ve yağış erimeleri ne yapar? Karstik şekilleri erimeleri ne yapar? Artırır. Bitki örtüsü gür olacak diye bir kuralımız var mı? Yok. Engebeli alacak? Hayır. Engebeli de olabilir, sade de olabilir. Bununla ilgili bir şey değil. O zaman cevabımız nedir? Cevabımız nedir? Nedir? Ankara dedik. Yukarıda verilen yer şekillerinden hangileri karstik mağaraların içinde karstik birikim sonucu oluşmuştur? Yani mağaranın içinde bir birikim. Şöyle yapalım o zaman. Şurada bir mağara var. Bakın yukarıda kireç taşı eridi, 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 eridi. Şöyle aşağı doğru sarktı. Bakın sarktı. Biz buna sarkıt diyoruz. Ne diyormuşuz? Sarkıt. Küçük küçük damladı, damladı, damladı. Burada da böyle birikti, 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 birikti. Buna ne dedik? Bakın birikti. Buna da ne dedik? Ne dedik buna? Dikit dedik. Hani sarkıt, dikit. Eğer ikisi birleşirse böyle, ikisi birbirine kavuşursa, ikisi birbiriyle birleşirse bunun adı ne olur hocam? Sütun olur. Sütun. Şimdi sarkıt, dikit birikme mi? Bakın ikisi de birikme. Birike birike geldiler. Sarkıt, dikit. Evet birikim. Uvala labya. Bir de aşınım şekilleri var. Karstiklerde şu var. Şimdi mesela arazi karstik olduğu için yağmur yağsa bile o yağmur tanesi orayı ne yapar? Aşındırır. Mesela en küçükleri labya. Labya aşınırsa, büyürse labya dolin olur. Mesela tava şekli gibi düşünün.
Ondan sonra uvala olur. Uvala. Uvaladan sonra da polye olur. Labya, dolin, uvala, polye. Arkadaşlar bunlar da aşınım şekilleri. Yine mağaranın eğer tavanı çökerse, mağaranın tavanı, şu tavan çökerse obruk olur. Şöyle bardak gibi mesela obruk. Bunlar da aşınım şekilleri arasında sevgili arkadaşlar. Bize birikimleri sormuş. Sarkıt, dikit, sütun. Bir tane daha birikim var. Eğer böyle basamak basamak, şöyle basamak basamak birikirse onlara da hatırlayın Denizli Pamukkale'de ne var? Traverten. Ya gördün mü? Sarkıt, dikit, sütun, traverten, bunlar da birikim şekilleri olarak karşımıza çıkar. O zaman karstik birikim ne olsun? Ankara. Yandaki şekilde dağların kıyı çizgisine dik olarak uzandığı enine kıyı tipi verilmiştir. Yani ben burayı mesela bir Ege bölgesi gibi düşünebilirim değil mi? Dağlar kıyıya dik. Ege bölgesinde de arkadaşlar hatırlarsanız dağlar kıyıya dikti ya, hani hatırlayın. Biz buna enine kıyılar diyoruz. Böyle olduğu zaman denizel havalar iç kısımlara girebilir değil mi? Rahat rahat sokulabiliyor mesela. İçeriyle ulaşım kolay oluyor. Ve böyle yerlerde böyle uçurumlar olmaz. Mesela İzmir'de, Aydın'da uçurumlu böyle falezli arazileri çok görmezsiniz. Falezin olması için Karadeniz, Akdeniz, Antalya'ya gitmeniz lazım. Yalıyar falez dediğimiz. Şimdi yalıyar oluşumu burada fazladır cümlesi yanlış. Yalıyarlar nerede olur? Karadeniz'de olur, Akdeniz'de olur. Onun için yalıyar oluşumu fazladır. Yanlış. Burada tam tersine koy körfezler fazla. Girinti çıkıntılar fazla. Limanların iç kesimlerle bağlantısı kolay mı? Bakın kolay, açık. Kıta sahanlığı geniş mi? Kıta sahanlığı geniş demek kıyı sığ demek. Yani yavaş yavaş derinleşiyor anlamına gelir. Onun için kıta sahanlığı geniş derse doğru mu? Doğru. Koy ve körfezler fazla mı? Bakın koy, körfezler fazla. Yani girinti çıkıntı fazla. Kıyı derinliği azdır. Unutmayın. Dağlar kıyıya dik uzanıyorsa, yani Ege bölgesindeki gibi ise deniz yavaş yavaş derinleşir. Orada da kıta sahanlığı geniş diyoruz. Mesela Karadeniz, Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Denize girerken deniz hemen derinleşir. Hemen derinleşirse kıta sahanlığı dar. Yani denize girilecek alan dar Karadeniz'de ve Akdeniz'de. Kıyı derin demek. Ama Ege bölgesinde kıyı derinliği az ya da bunun yanına kıta sahanlığı geniş de diyebilir. Yani kıta sahanlığı geniş demek, denize giriyorsun, gidiyorsun, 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 derinleşmek bilmiyor. Onun için kıta sahanlığı geniş diyoruz. O da doğrudur. Cevabımız nedir? Ankara'dır gençler.
Geldim son soruya. Bakalım yandaki şekilde kıyıya paralel uzanan dağlar arasında, bakın kıyıya paralel uzanan dağlar arasında vadilerin çökmesiyle kıyıya ve birbirine paralel uzanan çok sayıda ada ve yarımadanın oluşturduğu kıyı şekli verilmiştir. Bu ne demek istiyor biliyor musunuz? Şimdi şurası kara, burası deniz. Şu dağlar daha önceden sular altında değildi. Daha sonradan bu sular bu dağları yuttu. Dağları yutunca bu dağlar artık bir dağ değil bir ada oldu arkadaşlar. Bunlar ada oldu. Bunlar ada. Böyle benek benek oldu. Bakın benek benek. Biz böyle benek benek olunca bunun hangi desene benziyor? Benek benek. Böyle benek benek desenler ne desen olur? Dalmaçya desen olur. Biz buna dalmaçya desen diyoruz. Adriya kıyılarında değerli arkadaşlarım Hırvatistan'da çok yoğundur. Türkiye'de de nerede? Türkiye'de Antalya'da Kaş Finike arasında. Antalya'da Kaş Finike, dünya üzerinde de en fazla Adriyatik Denizi'nde, Akdeniz'in içinde yine Hırvatistan'da var. Boyuna kıyılar, dağlar kıyıya paralel uzanacak. Karadeniz, Akdeniz gibi kıyı tipleriydi hatırlayın. Karadeniz, Akdeniz gibi dağlar kıyıya paralel. Fiyortlu kıyıların yeri Norveç'tir. Norveç, bunlar buzulların aşındırmasıyla oluşan girintili çıkıntılı kıyı tipiydi hatırlayın. Şöyle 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 şöyle. Riya kıyıları daha önceden akarsu olan bir yer sular altında kalıyor ve boğaz oluyor. Yani İstanbul Çanakkale Boğazı gibi biz bunlara Riya diyoruz. Orada daha önceden akarsu geçiyordu. O akarsu deniz suları altında kalınca boğaz oldu. Adı ne oldu? Riya oldu. Riya. Enine kıyılarda Ege'de dağlar kıyıya dik, girintili çıkıntılı kıyılardı sevgili arkadaşlar. Sorumuzun cevabı nedir? Dalmaçya kıyı tipi. Cevabımız Bursa dedik. Gençler diğer çözümümüzde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.